Eckhart Tolle'nin Varlığın Gücü kitabı. Bilge bir dost gibi sana dönüp şunu söylüyor. Gerçek özgürlük yalnızca şu anda mümkün. Zihnin sürekli geçmişi sorgulayıp geleceği kontrol etmeye çalışır. Ama Tolle nazikçe ve kararlı bir şekilde soruyor. Peki şimdi ne oluyor? Zihnin seni sürekli bir koşuşturmanın içinde hapsederken senin özün hep burada. Şu anın içinde. Eğer bunu fark edebilirsen acıdan, kaygıdan ve gereksiz yüklerden kurtulabilirsin. Kitap boyunca sanki derin bir farkındalığa uyanmış biriyle sohbet ediyor gibisin. O geçmişin yükünü taşımanın gereksiz olduğunu, geleceğinse belirsiz bir yanılsama olduğunu anlatıyor. Gerçek güç, geçmiş ve gelecek arasındaki sonsuz kaygı döngüsünü bırakıp şimdinin içinde köklenebilmekte. Tolle zihnin sürekli konuşan sesiyle özdeşleşmemeni söylüyor. Çünkü o ses sen değilsin. O sadece bir alışkanlık, seni korkutan, acele ettiren, tatmin etmeyen bir yankı. Eğer gerçekten dinlersen onun arkasında çok daha derin bir huzur, sessizlik ve varoluşun kendisi bulunabilir. Bu kitap sana kaybolduğun anlarda bir fener gibi yol gösteriyor bence. Ama ışığı dışarıda değil. Tabii ki içeride yakmanı söylüyor. Çünkü en derindeki sen aslında hep burada ve hep tam. Tek yapman gereken derin bir nefes almak ve hatırlamak.